Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümünde törenlerle anıldı. Anma programı sabah saat 9'da Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenklerin sunulmasıyla başladı. Saatler 9.05'i gösterdiğinde hayat durdu ve tüm yurtta olduğu gibi Bandırmalı vatandaşlar da atanın huzurunda 2 dakikalık saygı duruşunda bulundu. Akabinde İstiklal Marşı okundu. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen törene Bandırma Kaymakamı Engin Aksakal, Garnizon Komutanı Hava Pilotu Tuğgeneral Levent Eyren, Belediye Başkanı Avukat Tolga Tosun, Cezaevi Savcısı ve Cumhuriyet Başsavcı Vekili Baray Tütüncü, Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Alparslan Serel, Belediye Meclis üyeleri, siyasi parti temsilcileri, askeri erkan, gaziler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Anma töreninde günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Bandırma 17 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Resul Yavuz yaptı. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından Barış Manço Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Bandırma Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan Atatürk'ü anma programı da büyük beğeni topladı.
Böyle yapınca ne olur?
Hazır ol. Bayrak flama al.
İstiklal Savaşımızın lideri, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 85. yıl dönümü. Sözlerime ölümünün üzerinden 85 yıl geçmesine rağmen neden hala Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun fikirlerini ve dönemini konuşmaya devam ediyoruz sorusunu sorarak başlamak istiyorum. Onunla başlayan süreç neydi? Bizler onu 20. yüzyılın son büyük kurtarıcısı olarak kabul ediyorsak, acaba dünyada onu Türkler için öyle mi kabul ediyordu? Onunla birlikte mücadele eden ve daha sonra onunla fikir ayrılığına düşen kişiler bile Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsederken onun fikir dünyasındaki farklılığa neden sürekli vurgu yapmaktaydılar? Şüphe yok ki bu soruların cevabı onun fikir dünyasında saklıdır. Bizzat onun ifadesiyle iki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni yaşam ve büyük ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim girişimlerim onun özlemini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Kıymetli hazırun, değerli konuklar, işte bu sözler ölümsüzlüğün sözleridir. Bu sözler geçmişten bugüne, hatta geleceğe doğru akan bir zaman tünelinde bu millete ilham kaynağı olan sözlerdir. Bu sözler bir ülkünün, bir hayalin vücut bulmuş halidir. Bu sözler muasır medeniyet seviyesine çıkmayı hedef edinen ve bu yolda bıkmadan, usanmadan çalışan, çabalayan bir öğretmenin, bir polisin, bir askerin, bir memurun, bir emekçinin ve daha nicesi bir millet için, bu millet için değer üretmeyi hedef edinen sizlerin sözleridir. Bizlerin sözleridir. Bu sözler çağın ihtiyaçları paralelinde büyük Türkiye için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluğun sözleridir. Bu sözler neden hala Mustafa Kemal'i anlamaya çalışıyoruz sorusunu soranlara bıkmadan, usanmadan cevap veren milyonların sözleridir.
Atatürk'ün düşünce dünyasını anlamak ve bu dünya içerisinde nasıl bir ülke, nasıl bir millet hayal ettiğini idrak edebilmek için çağa ve çağın gerekliliğine bakmak gerekir. 100 yıl öncesinden değişen dünya koşullarında Osmanlı Devleti'nin son dönemine bakmak gerekir. Onun düşünce dünyasında millete efendilik yoktur, millete hizmet vardır. Bağımsızlık savaşının kazanılmasından sonra ülke yönetiminin halk iradesine bırakılmasının nedeni budur. Yine aynı şekilde savaşın kazanılmasından sonra defalarca Anadolu'nun en ucak köşelerine giderek milletin dertlerini dinlemesinin esas nedeni budur. Onun düşünce dünyasında ayakları yere sağlam basan, çağa damga vuran tam bağımsız bir ülke hedefi vardır. Daha Lozan görüşmeleri devam ederken milli bir ekonominin temellerini atmak amacıyla İzmir'de bir iktisat kongresinin organize edilmesi, kabotaj kanunun çıkarılması, kapitülasyonların kaldırılması ve ülke içerisindeki yabancılara ait işletmelerin satın alınmasının millileştirilmesinin esas nedeni budur. Onun düşünce dünyasında aklı ve bilimi rehber edinen, düşünen, üreten, sorgulayan genç nesiller vardır. Ey yükselen genç nesil, Cumhuriyet sizden vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister sözleriyle kastedilen budur. Bu hedefe ulaşmak için eğitimin laik ve çağdaşlaştırılması başta olmak üzere toplumu ilgilendiren her alanda yoğun bir inkılap programının yapılmasının esas maksadı budur. Onun düşünce dünyasında bize bıraktığı manevi mirasında hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kurallar yoktur. Onun düşünce dünyasında çağlar boyu değişimi ve gelişimi ilke edinen ve buna göre hedef belirleyen manevi bir miras vardır. Onun düşünce dünyasında birey bilincine sahip çağdaş Türk kadını vardır. Sevgili kadınlarımız, bu aşamada sözlerim sadece sizlere. <clears throat> Daha seçme seçilme haklarının verilmediği 1926'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Medeni Kanun görüşmeleri yapılırken dönemin vekillerinin Medeni Kanun'dan çok eşli evliliği çıkartmamak için verdikleri yoğun muhalefete Mustafa Kemal Paşa'nın 3 kez müdahale ederek çok eşli evliliği yasakladığını düşündüğümüzde sanırım ne demek istediğimiz çok daha iyi anlaşılacaktır kanaatindeyim. Sevgili konuklar, sorarım sizlere, bunların hangisine hayır diyebiliriz? Bunların hangisine sırt çevirebiliriz? Bunların hangisi bizim de hedeflerimiz değildir diyebiliriz? <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk toplumu için hedef gösterdiği ideallerin, yaptığı tespitlerin, görüş ve önerilerinin ne kadar isabetli olduğunu yaşadığımız yüzyılda meydana gelen gelişmeler, ortaya çıkan tarihi hakikatler bizlere defalarca göstermiştir, göstermeye de devam etmektedir. Değerli konuklar, yaşadığımız coğrafya zor ve her an yeni sıkıntılar üretebilecek özelliktedir. Şüphe yok ki bunun böyle olmasının en büyük nedeni Osmanlı Devleti'nin parçalanmasından sonra bölgemizdeki şekillenmenin hala devam ediyor olmasıdır. Bölgemiz büyük acı ve ızdıraplar içerisinde şekillenmeye devam etmektedir. Bu coğrafyada maalesef taşlar daha yerine oturmamıştır. Bugün tarihsel bir perspektiften baktığımızda her yönüyle tarihin doğal bir akış süzgecinden geçerek devlet vasfı kazanabilmiş Orta Doğu'da neredeyse ülke yoktur. Orta Doğu üzerinde yaşayan halkların talep ve istekleriyle şekillenmemiştir. 100 yıl öncesinden bugüne baktığımızda Balkanlardan Kafkaslara, Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar kaos ve kargaşa içerisinde kendisine bir yol arama telaşındaki ülkeleri görebilirsiniz. İşte biz bugün böyle bir coğrafya ile çevrelenmiş durumdayız. Bu sorunlu coğrafyada temelleri güçlü, tarihsel bağlarla kökleri sağlam ve teşkilatçı yapısı ile devlet olmayı başarabilen ülkemiz, kurucu kodlarından aldığı ilham ile Cumhuriyet'in nice yüzüncü yıllarını görecektir. Çünkü onun temelinin harcında Mustafa Kemal'in ülküsü, milletinin cefakar emeği vardır. Onun sınırları masa başında cetvelle değil, savaş meydanlarında şehitlerimizin kanlarıyla çizilmiştir. Onun hedefi emperyal kafalarda değil, özgürlük ve bağımsızlık benim kaderimdir diyen kurucu felsefenin ışığında belirlenmiştir. Kıymetli konuklar, Mustafa Kemal Paşa önderliğinde yürütülen İstiklal Savaşı böyle bir ateş çemberinin içinden geçerek başarıya ulaştı. Onun liderliğine verilen İstiklal Savaşı emperyal ülkelerin baskısı altındaki uluslara ilham kaynağı oldu. 1920'li ve 30'lu yıllarda Kuzey Kafkasya, Güney Asya, Kafkaslar ve Orta Doğu'da bağımsızlık mücadelesi veren hemen bütün uluslar için Mustafa Kemal, prangalar kıran özgürlüğün, karanlığı boğan aydınlığın, korkuyu yok eden cesaretin ve umudu diri tutan inancın sembolüydü. 1980'lerde, lütfen buraya çok dikkat edin, 1980'lerde dönemin Filistin lideri Yaser Arafat'ın Türkiye ve onun kurucu lideri Mustafa Kemal için Rauf Denktaş'a söylediği, bu bağımsızlık mücadelesinde senin arkanda onurlu ülke Türkiye var, benim arkamda ise kimse yok sözleri düşünüldüğünde bu gerçek bir kez daha gözler önüne serilmektedir.
Bu vesileyle ben de buradan büyük liderin ölümüne matem gerekmez, fikirlerine bağlılık gerekir sözlerini bir kez daha hatırlatarak vefatının 85. yıl dönümü ve kurup bizlere emanet ettiği Cumhuriyet'in 100. yılında kendisini rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Ruhun şad olsun aziz atam.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümünde kendisini anmak ve bizlere bıraktığı mirası olan minnettarlığımızı ifade etmek için toplanmış bulunmaktayız. 10 Kasımlar Atatürk'ümüzün bize bıraktığı eserlerin zenginleştirilmesine ve yeni nesillere daha iyi aktarılmasına vesile olmaktadır. 10 Kasımlar Mustafa Kemal'in 57 yıllık hayatını, mücadelesini, milletimize kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlamak ve anlatmak bakımından önemlidir. Atamızın en büyük emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne her yönüyle sahip çıkacağımıza söz vererek sözlerime Atatürk'ün şu vecizesiyle son veriyorum. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik. Geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluktur. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. Benim teşebbüslerim onların özlemlerini çektikleri şeyleri tatmin içindir. O Mustafa Kemal sizsiniz, hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Bu duygu ve düşüncelerle başta büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, bu vatan için canını veren şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Arz ederim.
Mustafa Kemal tarihte kalmış bir liderin değil, daima yenilecek bir istikametin adıdır.
O istikamet bilimdir, akıldır.
O istikamet özgürlüktür, uygarlıktır, insanca bir hayattır.
O istikamet özgürleşen kadınlardır, aydınlanacak çocuklardır.
O istikamet uygar uluslara eşit yeni buluşlar demektir.
O istikamet asla sonu gelmeyen bir yolculuktur.
O istikamet medeniyetin emir ve talep ettiğini yapmaktır.
Halk için çalışmak, daha sağlıklı, daha müreffeh, daha eğitimli bir toplum için yorulmaktır.
Bugün de yarın da ondan aldığımız ilhamla hiçbir engel tanımamak, hiçbir bahaneye sığınmamaktır.
Atatürk gençliği ilelebet atasının izinde.
Analar, ihtiyarlar, delikanlılar şimdi hep cephededirler.
Gökyüzünde kara kara bulutlar. Harmanlar çürüdü yüzünüzden. Sizinle görecek işimiz yok. Gidin üstümüzden.
Hayın mı hayın? Bir gün gelir hesabını sorarız. Buralarda durmayın.
Ne bulutlar gitti, ne göklerden bir haber geldi. Bu sefer de millet padişaha seslendi.
Biz yoksul bir milletiz. Gözlerimizde solgun ışıklar yanar. Nasılsa yenilmişiz bir kere.
Ama Türk.